İnşallah. Peki Yıldız bir genç kız. O da birini seviyormuş. Şöyle diyor, birini seviyorum. Ne kadar dua etsem de bana karşılık vermediğini görüyorum. O kişi acaba benim kaderimde değil midir? O ona kavuşmak için dua ediyor. Ama belki de çocuk...
Şimdi şöyle bir şey var. Yani ben dua ediyorum, işte falanca kimse işte benim eşim olsun, falanca 10 kişi benim iş yerimde çalışıyor olsun falan.
Hı hı.
Fakat şu var yani, öbür benim iş yerimde çalışmak istiyor. Belki o patron olsun, ben onun yanında çalışayım istiyor. Veyahut da ben birini seviyorum, evlenmek istiyorum da belki o başka birini seviyor, evlenmek istiyor.
Hı. Ya
Belki ben onu sevip evlenmek istiyorum da evlendikten sonra çok büyük bir anlaşmazlıklar olacak. Yani biz dua etmek bizim vazifemiz. Ama bizim dua ettiğimiz şeyin hayır mı şer mi olduğunu bilemeyiz. Hepimiz görüyoruz etrafında ne kadar severek gönülden evlenenler var, ne kadar mutsuz bitmiştir sonları evliliklerinin.
Allah korusun, evet.
Kur'an'da da geçiyor, nice şeyde siz hayır var zannedersiniz, şerdir. Birçok şeyi şer zannedersiniz, onda hayır vardır. Bu geçen bir şey. Yani bir de karşı tarafın ne istediği var. Karşı tarafta belki başka biriyle evlenmek için dua ediyor.
Ya o zaman hangisinin duası kabul olacak?
Yani tabii ki bilmiyoruz. Biz yani dikkat edin. Dua kesin kabul edilecek şey demek değildir.
Hı hı.
Dua kulun Allah'a yönelip istemesidir. Bu değil her konuda bizim işimiz dua etmektir.
Biz duamızı edelim. Hayırlısı nasip etsin.
Duamızı kabul edip etmemek Allah'ın takdirindedir. Bunu hiç unutmadan dua <laughs> etmek lazım. Yani öbür türlü sanki haşa Allah isyan eder gibi ben buna dua ettim niye vermedin demek asla bize şey yakışmaz.
Peki. Düşmez.